Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa siz dersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif. Kömant olabiliyor Öğrenmeye çalışıyordu. Sessiz olalım. Şimdi anlarız. Ben geldim patron. Nerede kaldın? Şaşkın. İstanbul'daki bütün aktarları dolaştım patron. Abartmaz mı? Bulabildin mi istediklerimi? Buldum patron. Aferin. Evet. Bu olur. Bunlar da işimize yarar. <laughs> Hala ne yaptığını anlatmadın. Yeni icadım için hazırlık yapıyorum. Azmi. Yeni icat mı? O zaman yeni bir hedefimiz var. ya çatan. Var tabi ya. Aynalı Kavak Kasrı. Dinle Azmi. <laughs> Osmanlı padişahları yönetim kabiliyetlerinin yanında sanata da önem vermişlerdir. Örneğin Sultan 3. Ahmet şair ve bestekardı. Şiirlerini ve bestelerini Aynalı Kavak Kasrı'ndaki beste odasında bestelemiş ve yazmıştır. Evet Amiyet. Öğretmenim ben de kemençe çalıyorum. Ne? Kemençe mi? Şşt, Gürgen. Aslında dersimiz bugünlük bitti. Zile kadar bize bir şeyler çalsana. Öğretmenim olmaz. Lütfen çalmasın. Gürgen, her zaman arkadaşlarını teşvik etmelisin. Onlara destek olmalısın. Böyle yapman doğru değil. <laughs> Aferin Gürgen. Tebrik ederim. İşte böyle. Öğretmenim, bu benim tekim. Kemal Çay dayanamıyorum. Hav şaka. ha, ha. <gülüyor> <gülüyor> Gel hadi, gel be. Ama patron, çok komik. Böyle bir dikin olduğunu bilmiyor adam. Artık tüm sınıf biliyor. Eğer Sultan Üçüncü Ahmet olmasaydı, konu hiç müziğe gelmeyecekti. Kimse de bu sırrımı öğrenmeyecekti. <laughs> bu yüzden ben de onun çok sevdiği bir yeri yok etme karar aldım. Aynalı Kavak Kasrı'nı mı? Evet. Eskiden birçok yapıdan oluşan tersane sarayı varmış. O yapılardan günümüze bir tek burası kalmış. Patron, <laughs> burayı ortadan kaldırırsak tersane sarayını da sonsuza dek tarihten silmiş oluruz. <gülüyor> <gülüyor> yavaş yavaş tüm tarihi yok edeceğiz Azmi. <laughs> Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmenize sevindim. Keşke benim de böyle yeteneklerim olsa. Sen de sporda çok yeteneklisin. Zeynep haklı. Herkesin farklı özellikleri ve farklı yetenekleri vardır. Yeterince çalışırsak kendi yeteneklerimizi geliştirebiliriz. Hı -hı. Bir şarkı daha biliyorum. Dinlemek ister misiniz? Çok, çok isteriz. isteriz. <laughs> Neredeyse hazırız. <laughs> Hala yeni icadının ne olduğunu söylemedin patron. Ama... <laughs> Bu nedir? Bu azmi fıs fıs yedi bin. <laughs> İçine koyduğum özel sıvıyı dışarı gaz olarak vermeye yarıyor. Gaz mı? Hava gibi mi? Hayır azmi sıradan bir gaz değil. Kahkaha gazı kahkaha. <laughs> Ver bakayım fıs fıs yedi beni. İstanbul muhafızları yolumuza çıkarsa katıla katıla girmekten bizi durduramayacaklar. <laughs> i̇şte aldı. Bakalım çalışıyor mu? Şimdi <laughs> <laughs> neye gidiyor? Şerşke. <laughs> Kendi engel olamıyorum. <laughs> Bir de kötü haberim var. Neymiş? İyi <laughs> haber. İcadım çalışıyor. Kötü haber sen. Basket atmayı unuttun. Ha <laughs> Merhaba çocuklar. Merhaba Kocacıklar. Nasılsınız? Zeynep bize keman çaldı çok güzeldi. O yüzden çok neşeliyiz. Ben de dinledim. Tebrik ederim Zeynep. Teşekkür ederim Koca Maalesef Gürgen ve Azmin neşenizi kaçırabilir. Yine ne yaptılar? Hı? Aynalı kavak kasına girerken görülmüşler. Kim bilir neler planlıyorlardır. Ne planlıyorlarsa öğrenip onlara engel olmalısınız. Hı -hı. Hı -hı. Hı -hı. Dur bakalım Azmi. Hı -hı. Ne oldu patron? Hı -hı. Bu giriş eskiden padişah girişiymiş. Hı -hı. Buradan ben Hı -hı. gireceğim. Sen aşağıdan gir. Hmm, ama patron. Aması yok Azmi. Hadi içeride buluşuruz. <laughs> hmm. Ne çok müzik aleti var. He? Ha? Ot var, tambur var. Aa, kemençe de var. <laughs> Eğer seninle gelmeme izin verseydin, bunu yapmazdım patron. <laughs> <laughs> Dursana Zey, <laughs> yapma! Kendime gel olamıyorum! Patron, <laughs> bak bir sürü müzik aleti var. Hadi şarkımızı söyleyelim. Tamam, tamam! Yeter ki şu kemençeyi çalma! Hahahaha! <laughs> başaramadık Şu muhafızları bir atlatamadık Başka çaremiz kalmadı inan Peki Belki de bu son şansımız Aynalı hava kası yok edin beni Yerine peki bir anıt dikin Üstüne gülgen fethetti yazalım Azmi Şanlımızın şu binlerce yıl sürmeli Ağzınızı ah, kapatırım, kutunuzda fıslarım Kırkır eder yüreğim, fıs fısım yedi benim Kıslamaz sanki serim Ağzınızı ah, kapatırım, kutunuzda fıslarım Kırkır eder yüreğim, fıs fısım yedi benim Kıslamaz sanki serim ...çok eskiden Bizans imparatorlarının dinlenme yeriymiş. İstanbul'un fethinden sonra padişahlarımızın da ilgisini çekmiş. Birbiri ardına binalar yapılmış ve bütününe tersane sarayı denmiş. Tersane sarayı mı? Neden ki? Adına bu civarda kurulmuş bir tersaneden aldığı yazıyor. Ben anlamadım. Sarayın diğer yapıları nerede? Maalesef Elif zaman içerisinde sarayın diğer yapıları yıkılmış. Geriye bir tek aynalı kavak kasrı kalmış. Hı? Kara tarafından tek, deniz tarafından iki katlı bir yapı. O zaman ayrılalım. Ha? Elif, siz Ali ile deniz tarafına gidin. Tamamdır. İçerisi Hı? çok güzelmiş. Şu duvarlara işlemelere baksana. Gürgen buraya zarar vermemeli. Bir an önce onları bulmalıyız. Alt katta tarihi Türk çalgılarının sergilendiği bir müze var. Önce bu kata bakalım. Bulamazsak ineriz. Ha. Ha. Şş. Şş. hayatım boyunca kemençe görmek istemiyorum. Çöpe bir şey yaptı. Kemençe bu. Kemençe mi? Hadi Azmi. Al şu balyozu da Bak, işe koy. Sen de bana yardım et sen. Sus Azmi. <laughs> ben seni koruyorum. <laughs> Bak hem hem ben sana hala kızgınım. <laughs> Patran. Kemençeyi niye attın ki? Ne güzel haram tepi Hadi başla artık. Durun <laughs> indir o balyozu yoksa. Yoksa ne? <gülüyor> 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 hayır hayır. Bırak o kemençeyi. İyi de sen çalmayı bile beceremiyorsun ki. Şimdi sıra <gülüyor> bende. <gülüyor> sıra mı? Ne sırası? Çabuk bırak. Banyosun. Nasıl bir şunların haline bak. <laughs> Duydun mu? Hı? Ses alt kattan geliyor. Hadi. Diğer ikisi nerede acaba? Hı? Al bakalım. Heh. Zeynep de Bu Mehmet de geldi. Size ne oldu? Şimdi Bırak gören Bebek <laughs> krizine girmişler. Bak onda da başladı. <laughs> Azmi, maskeni mi çıkardın Azmi? Hayır patron, baksana çok komik geldi. <laughs> <laughs> <Senin>. Ay ay <laughs> Şu Mehmet'i de bak. <gülüyor> Konuşamıyor. Ha <laughs> Ha şapka. Hey, dur, dur. Gelip tanıdığına. Hey, yeter. Ne? Çok yoruldum. Yeter! Dur artık! Çalma ne olur! Biraz daha sohbet değil. Polisler gelmek üzeredir. Odadaki gaz tamamen temizlendi mi? Evet. Neden? Gürgen'e baktıkça gülmek istiyorum ya. <laughs> ah, tam zamanında.

Ne sağlık çocuklar. Bu kez biz de çok güldük ve eğlendik. Bundan sonra kemençe benim en sevdiğim çalgı. <laughs> Videoyu beğen ve kanala abone ol. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.